Merhaba korku severler. Ben Karanlık Kuklacı, hayal gücünüzün karanlık köşelerinde gizlenen. Bugün manipülasyonun ürkütücü sanatına dalalım. Güçlü olduğu kadar tehlikeli bir araç. Manipülasyon, sevgili izleyicilerim, kuklacının sırrıdır. Sadece bir ipin hareketiyle kaderin dansını kontrol ederim. Büyüleyen ve dehşete düşüren hikayeler örerim. Şunu hayal edin. Şirin, huzurlu bir köy. Şimdi ipleri ustaca çekişimi izleyin. Burada bir fısıltı, orada bir söylenti ve kaosun tohumları ekilir. Güvensizlik yayıldıkça gölgeler uzar ve bir zamanlar huzurlu olan yer korkunun unutulmaz bir senfonisine yenik düşer. Ancak manipülasyon sadece kötü niyetliler için değildir. Hikaye anlatımında, gerilim yaratmada, özlem duyduğunuz korkunun özünde kullanılan bir araçtır. Her karakter, her sahne duygularınızı harekete geçirmek, sizi koltuğunuzun kenarında tutmak için özenle hazırlanmıştır. Bir dahaki sefere bir korku filmi izlerken omurganızdan aşağı bir ürperti hissettiğinizde perde arkasındaki kuklacıyı, iplerinizi ustaca çeken kişiyi hatırlayın. Heyecanı, gerilimi ve evet, korkuyu kucaklayın. Çünkü bu karanlık sanatta hepimiz bir oyunda kuklalardan başka bir şey değiliz ve ben en efendiyim. Bir dahaki sefere kadar iplerinizi kim çekiyor diye merak etmeye devam edin.